Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın rahmeti, bereketi, feyzi hepimizin üzerine olsun. Arkadaşlar, tecvid derslerinde ilk konumuz meddi tabi. Meddi tabinin tanımı şu şekilde. Med harfinden sonra med sebebi gelmezse meddi tabi olur ve bir elif miktarı uzatılır. Öncelikle med harfleri nelerdir? Med harfleri hareketsiz elif, hareketsiz vav ve hareketsiz ya'dır. Med sebebi ise hemze ve sükun. Bir de buna ilave olarak şedde diyelim biz. Hemze ve sükun. Hemze harekeli elif demektir. Sükun ise cezim demektir. Örneklerimize hemen bakalım. Bakın ilk örneğimizde gale, kırmızı renkte belirttiğim elif met harfi. Met harfinden sonra sebebi met var mı? Sebebi met yok. Yani sebebi met harekeli elif veyahut da cezim veya şedde olmadığı için bu meddi tabi. Bir elif miktarı kaf harfini uzatıyoruz. Gale, kâne, o da aynı. Aynı şekilde. Met harfinden sonra ne hemze var, ne sükun, ne de şedde. Dolayısıyla bu da meddi tabi, bir elif miktarı uzatıyoruz. Gîle, met harfimiz ya. Ya'dan sonra met sebebi olmadığı için bu da meddi tabi, bir elif miktarı uzatıyoruz. Bir elif miktarının ölçüsü kısaca bir saniye arkadaşlar. İde, ya harfi met harflerimizden ya harfinden sonra met sebebi gelmediği için meddi tabi. E'udü, bakın met harfi vav. Vav'dan sonra met sebebi olmadığı için meddi tabi. Yekûlü, met harfimiz vav. Vav'dan sonra met sebebi olmadığı için bu da meddi tabi. İnşallah anlaşılmıştır. Diğer derste meddi arız konusunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.